Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün elimde şöyle gri bir rengim var. İnce bir kenar modeli göstereceğim. Kenar örneği isteyen arkadaşlar vardı. Umarım beğenirler. Şimdi şöyle başlayalım hemen. Zincir çekerek başlıyoruz. Altın Başak Maxi bu arada ipim. Tığımda 9 numara 1.15 milimetrelik bir tığ. Farklı ipler, farklı tığlar kullanabilirsiniz tabii ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane zincir çekelim. Şimdi tığı bir kez doluyoruz. Evet, tığımızı başını doluyoruz. 1, 2, 3, 4. 4. zincire batarak trabzan yapıyoruz. Kenar zinciriyle birlikte 2 tane trabzanımız oldu. Şimdi aynı yere tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. 3 tane zincir. Yine aynı zincire batarak 3 tane daha trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Hepsini aynı zincire battık. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığ bir kez doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. zincire batalım. Bu 9. zincire de 3 trabzan, 2, aynı yere batıyoruz. 3, yine arada 3 tane zincir, aynı zincire tekrar 3 tane daha yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Bu şekilde su taşı dediğimiz örnek. Evet, şimdi buradan 3 tane zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. 1, 2, 3. Dönüyorum. Arada 3 zincir çekmiştik trabzanların arasına. Bu araya batıyoruz. Yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Kenar kısmı bu şekilde olacak. Şöyle 2, 3. 3 tane zincir. Tekrar aynı boşluğa 3 trabzan daha. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum şimdi. Tekrar doladık. Bir sonraki, şimdi şu arada 4 zincirimiz var. Yine 4 tane zincir çektim. Diğer üçlü grubun arasına giriyoruz. 3 zincir çektiğimiz boşluğa yine aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir, aynı boşluğa 1, 2 ve 3. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. 1, 2, 3 zincir döndük. Yine aynı şekilde üçerli trabzanların arasına giriyoruz. 3 tane trabzan. 3 tane zincir. Tekrar 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4 zincir, bir doladık. Yine atlıyoruz buradaki üçerli trabzanların arasına. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane daha trabzan. Evet, 3 sırayı tamamladık şimdi bu şekilde. Şimdi 5 tane zincir çekerek şu altta oluşan 3 zincirle dönmüştük ya, buradaki boşluğa batıyoruz. Yana devam edeceğiz şimdi. 5 tane 1, 2, pardon 2, 3, 4, 5 zincir. Şu alttaki 3 zincir çekerek döndüğümüz boşluğa birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tekrar döndürüyoruz. Şimdi böyle zincirimizi çektik, döndük. Şimdi bu çektiğimiz 5 zincirin içine batıyoruz. Yine trabzan yapıyoruz. Kenar zinciriyle birlikte 2 trabzan oldu. Bir zincir, 3. trabzan, bir zincir, 4. trabzan, bir zincir, 5. trabzan, bir zincir, 6. trabzan, bir zincir ve 7. trabzan. Bu şekilde 7 tane trabzan yapıyoruz. Evet, şimdi son trabzanı yaptıktan sonra tığımızı bir kez doluyoruz. Geliyoruz buradaki üçerli trabzanların arasına yine aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 1, 2 ve 3. Yine 1, 2, 3, 4 zincirle karşıya geçiyoruz. Şimdi buradaki üçerli trabzanların arasına da aynı şekilde yapıp döneceğiz. 2, 3. 3 tane zincir, tekrar 1, 2 ve 3. Şimdi 3 zincir çekiyorum, tekrar dönüyorum. Yine aynı şekilde kenarımızı yapıyoruz. 3 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar aynı boşluğa 3 tane trabzan ve yine 4 zincir çekerek buradaki boşluğa geliyoruz. 2, 3, 4. Bir kez doladık. Yine 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir. Tekrar 1, 2 ve 3. Şimdi yine bu tarafa örmeye devam edeceğiz. 2 tane zincir çekiyoruz. Tığı bir kez doladık. Şu bir zincir çektiğimiz iki trabzan arasına ilk boşluğa giriyoruz. Bir trabzan. 2 tane zincir. Bir doladık, bir sonraki boşluğa giriyoruz. Yine bir trabzan. Tekrar 2 zincir. Bir sonraki boşluğa bir trabzan. Aralarda 2 zincir çekerek son boşluğa kadar bu şekilde batıyoruz. Trabzanların tepesine değil, boşlukların içine batıyoruz. Bir zincir çektiğimiz boşluklara. Tekrar 2 zincir. Şimdi sona geldik. Buraya da batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk oluşturduk. Şimdi bir zincir çekerek dönüyorum. İlk boşluğun içine yine sık iğne yaparak giriyorum. Tığımı bir kez doluyorum. Şimdi boşluğun içine ikili trabzan yapıyoruz. 2 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi bir sonraki boşluğa tığın başını dolamadan batıyoruz. Buraya bir sık iğne ile bunu birleştiriyoruz. Sonra tekrar hemen tığın başını dolayıp aynı boşluğa, yani ikinci boşluğa ikili trabzan, yine 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şimdi yine üçüncü boşluğa geçiyorum. Sık iğne ile buraya birleştirdim. Tekrar tığı dolayıp aynı yere, artık üçüncü boşluktayız. Üçüncü boşluğa yine aynı şekilde 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3 ve 4. Şimdi dördüncü boşluğa tığın başını dolamadan girip kapattım. Bir doladım. Yine dördüncü boşluğa 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 ve 4. Beşinci boşluğa yine sık iğne yaparak girdik. Tığ doladık. Yine beşinci boşluğa 4 tane ikili trabzan. 2, 3 ve 4. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane yaprak yapmış olduk. Şimdi şu arada 2 tane zincirimiz vardı. Buraya da yine giriyoruz, bu şekilde sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Kenarımızı aynı şekilde tığ doladık. 3 zincir boşluğun içine giriyorum. 1, 2, 3 trabzan, 3 zincir. Evet, 3 zincir çektik. Aynı boşluğa tekrar 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3, 4 zincirle bu tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3 trabzan, 3 tane zincir ve tekrar 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz. İki sırada aynı işlemi yapacağız şimdi. Yine kenar boşluğuna girdik. 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir. 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Geliyoruz bu tarafa tekrar. 1, 2, 3. 3 tane zincir tekrar.
1, 2, 3. Evet. Şimdi bakın şurayı bitirdik. 2 sıra daha yaptık. Burada tekrar 5 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı işlemi tekrar edeceğiz şimdi. Geliyoruz alt sıradaki şu boşluğa batıyoruz. Sık iğne yaparak zincirimizi birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Evet, 4 zincirimizi çektik. Yine buraya bu 5 zincir çektiğimiz boşluğa batarak aralarda bir zincir çekerek 7 tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir, başta çektiğim zincirle 3 oldu. Bir zincir, 4. trabzan, bir zincir, 5, bir zincir, 6, bir zincir ve 7. Yine 7 tane trabzan yaptık. Şimdi tığın başını doluyoruz. Zincir çekmeden geliyoruz yine kenar boşluğunun içine, üçerli trabzanların arasına 3 tane trabzan, 1, 2, 3 zincir, aynı boşluğa 1, tekrar 3 trabzan yapalım. Burada ipim düğümlenmiş. Evet. 1 yaptık. 2 ve 3. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir ve karşıya geçiyoruz. Yine üçerli trabzanların arasına. 1, 2, 3, 3 tane zincir, tekrar. Birinci trabzan, 2 ve 3. Tekrar 3 zincir çekiyoruz ve dönüyoruz şimdi. 1, 2, 3 zincir döndük. Yine aynı şekilde 3 zincir çektiğimiz boşluğa giriyoruz. 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. 3 tane zincir, tekrar 3 trabzan.
Evet, şimdi 4 zincir yine. 1, 2, 3, 4 doladık. Geliyoruz buradaki üçerli trabzanların arasına giriyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir ve tekrar 1, 2, 3. Evet, şimdi şuradaki işlemi yapacağız buraya. 2 tane zincir çekiyorum. Tığ bir doladım. Bu arada trabzanların arasındaki bir zincir çektiğimiz ilk boşluğa giriyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. 2 zincir, tekrar bir sonraki boşluğa ikinci trabzan, 2 zincir, her boşluğa bir kez batıyoruz. Aynı alt sırada yaptığımız gibi. Zaten bunun tekrarından oluşuyor şimdi devamı. 2 zincir, son boşluğa da giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluğumuz olacak. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Evet, şimdi ilk boşluğa giriyoruz yine bir sık iğne ile. Sonra tığı bir kez dolayıp 2 de çıkarak ikili trabzan yapıyoruz. 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şimdi ikinci boşluğa sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Birleştir birleştirmez tekrar tığı dolayıp ikinci boşluğa tekrar batıyoruz. Yine 4 tane ikili trabzan. 2, 3, 4. Bir sonraki boşluğa geçtik. Tığ doladık. Üçüncü boşluğa geçtik şimdi. Yine üçüncü boşluğa çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi dördüncü boşluğa sık iğne yaparak birleştirdik. Tığ doladık. Yine dördüncü boşluğa 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan. Beşinci boşluğa birleştirdik. Beşinci boşluğa tekrar tığ bir kez dolayıp 4 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi şu aradaki iki zincir çektiğimiz boşluğa batıyoruz ve 1, 2, 3 zincir çekerek tekrar geliyoruz bu üçerli trabzanların arasına.
Evet, 3 trabzan, 3 zincir. Aynı şekilde diğer tarafa gidiyoruz. Evet, ikinciyi de tamamladık. Üçüncü de aynı şekilde gideceğiz bu tarafa. Döneceğiz ve şurada oluşturduğumuz şu boşluğa batarak aynı şuradaki gibi tekrar edeceğiz. 4 zincir çektik. Şimdi geçişi tekrar göstereceğim. 3 zincir çektik. Tekrar şimdi kenardaki son üçlü trabzanı yapıyorum. 3 zincir döndük. Burayı da tamamlayıp modeli tekrar kurmaya başlıyoruz. Evet, 3 trabzan, 3 zincir, 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya geçiyorum. Yine üçerli trabzanlarımı tamamlıyorum önce. 3 zincir tekrar. 1, 2 ve 3. Evet, 2 sıra yaptık. Şimdi hemen şuradaki oluşan boşluğumuza 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Boşluğa batarak birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tekrar döndük. Bu boşluğa yine şurada yaptığımız gibi aralarda bir zincir çekerek 7 tane trabzanımızı yapıyoruz. Böyle bu döngüyle devam ediyor arkadaşlar. Yani şurada kafanız karışırsa çok kolay bir model, karışacağını zannetmiyorum. Videoyu geri sarıp devam edebilirsiniz. Bunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Burayı geniş tutabilirsiniz. Aralarda 4 zincir çekerek biraz daha geniş bir şey yapabilirsiniz. Nasıl dilerseniz. Umarım beğenmişsinizdir. Modelimiz bugünlük bu kadar. Daha güzellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.